Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sözleşmeliler, EYT'liler, mevsimlik ve geçici işçiler ve asgari ücret gündem oldu dostlar. Tabii ki asgari ücret ve EYT'nin büyük bir gündem olması sebebiyle bazı grupların unutulduğunu düşündük. Yani hem ulusal kanallara bakıyoruz hem YouTube kanallarına bakıyoruz. Yani tabii ki asgari ücret önemli. Tabii ki EYT'liler önemli. Ama bunları konuşurken bir tane ulusal kanala bakıyorum dostlar. Yani bir saat EYT konuşuluyor, bir saat asgari ücret konuşuluyor. Mevsimlik işçi denildiği zaman 5 saniye konuşuluyor. Sözleşmeli denildiği zaman 10 saniye konuşuluyor. Belediye şirket işçisi denildiği zaman 1 saniye bile konuşulmuyor. Kit çalışanlara taşeronda çalışanlar denildiği zaman onlarda da 2 saniye bile konuşulmuyor dostlar. Onun için bu paylaşımım belediye şirket işçileri ve kit çalışanlarına destek amaçlı, bilgi amaçlı bir yazı, güzel bir yazı dostlar. Bunu tabii ki belediye şirket işçilerimiz ve kit çalışanları ve diğer işçi kardeşlerimiz de videonun sonuna kadar izleyebilirler. Tabii ki bu videonun yapılış amacı dostlar, yani gündemden düştüğü için, yani belediye şirket işçileri, kit çalışanları, taşeronlar hiçbir ulusal kanalda yayınlanmadığı için ben de kendi çapımda dostlar bunu duyurmak istedim. İnşallah güzel yerlere gidecektir. Yani şöyle demek istiyorum dostlar, yani asgari ücret bile yani gündemden düşmüyor. Tabii ki biz de paramızın peşindeyiz, yani asgari ücret tabii ki yüksek olsun. Ama yani şu andaki gündem asgari ücret olmaması lazım. Şu andaki gündem mevsimlik ve geçici işçilerin kadrosu, sözleşmelilerin hak ettiği kadrolar, taşerende kalan 90 bin, hatta belediye şirket işçileri, kit çalışanlarındaki taşeronlar tamamının daimi kadroya geçirilmesi. EYT tabii ki EYT'nin hak sahibi olan herkesin emekli olması. Yani bunların konuşulması gerekirken hep asgari ücret, asgari ücret ne kadar olacak falan filan. Yani muhalefet bile asgari ücreti konuşuyor. Ya muhalefet asgari ücreti değil kenara atıp dediğim gibi diğer konuları daha baskın süreci yürütmesi gerekiyor diye düşünüyorum şahsen. Bu güzel yazıyı sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kanala destek için abone olup yorum yazarsanız sevinirim. Evet, haberimize geçiyoruz. Yoğun olarak asgari ücretin tartışıldığı ve sözleşmelilere kadro verildiği bu günlerde belediyelerin tüm yükünü çeken, gece gündüz demeden çalışan tüm belediye şirket işçileriyle kit çalışanları artık müjdeli haberi duymak istiyor. 2018 yılında çalışma hayatı içerisinde kamu kurumlarında alt işveren şirketlerinde taşeron işçi olarak çalışanlar Yapılan düzenleme ile kamunun sürekli işçi pozisyonlarına getirilerek kamunun kendi işçi kadrolarında istihdam edilmiştir. Belediyeler yönünden taşeron şirketlerde çalışanlar ise belediyelerin kendi kurmuş oldukları şirketler bünyesinde dahil edilerek çalıştırılmaya devam etmiştir. Ancak gelinen noktada kamu işçileri ve kamu çalışanlarına yönelik yapılan düzenlemeler ve iyileştirmelerden belediye işçilerinin yararlanamadığı görülmektedir. Kamu çalışanlarının tamamına yönelik iyileştirmeler toplu bir biçimde ele alınarak merkezi ve yerel ayrımı olmamalıdır. Evet dostlar, bunu tekrar söylüyorum. Merkezi ve yerel ayrımı olmamalıdır. Bunun en somut örneği kamudaki işçilerin, hatta belediyelerin kendi kadrolu işçilerinin faydalandığı 52 günlük ilave tediye hakkında belediye şirket işçilerinin yararlanamadığı gerçeğidir. Bu mağduriyeti bir an evvel son verilerek belediye şirket işçileri belediyelerin sürekli işçi kadrolarına geçirilmeli ve 52 günlük ilave tediye hakkında yararlandırılmalıdır. Aynı iş yerlerinde çalışan, hatta aynı işi yapan işçiler arasında farklı statülerin olması kabul edilemez. Son dönemlerde Cumhurbaşkanımız öncülüğünde hükümetimizin çalışma hayatında yaşanan sorunların çözümüne ilişkin asgari ücretinin enflasyona ezdirilmemesi, 3600 ek gösterge, sözleşmeli memurların kadroya alınması ve EYT gibi meselelerin çözümü noktasında yapmış olduğu çalışmaları memnuniyetle karşılıyor ve teşekkür ediyoruz. Çalışma hayatına yönelik sorunların çözümüne ilişkin yürütülen kararlılığın belediye şirket işçileri ve KİT çalışanları yönünde de ortaya konulmasını talep ediyoruz denilmiş. Evet dostlar, güzel bir yazı. Hem belediye şirket işçileri hem de KİT çalışanlarımız İnşallah bu haber hoşlarına gitmiştir. Evet dostlar, yani bu boğazdan, bu sesten bu kadar video yapabiliyorum. Tabii ki desteğinizi esirgemeyin dediğim gibi sizin sesinizi daha da iyi duyurmaya inşallah bu süreçte devam edeceğiz. Bu tür haberlerin gelmesini istiyorsanız videonun başında dediğim gibi kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.